Değerli KG-TV izleyicileri, Fenerbahçe Konyaspor maçını ele alacağımız Maraton Ayağı programına hepiniz hoş geldiniz. Küme hattında çok kritik bir konumda bulunan Konyaspor evinde tek hedefi Süper Lig kalan Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Fenerbahçe son hafta derbi galibiyetiyle moral bulmuştu. Sen maç hakkında neler söylemek istersin Onur?
İki takımın form durumuna baktığımızda Fenerbahçe deplasmanda bu sene en çok puan toplayan takım konumunda. Geçen hafta Sivas maçında puan kaybedilmiş olsa da şampiyonluk şansı matematik olarak hala devam etmekte. Konyaspor ise 2010-2011 sezonundan bu yana en kötü sezonunu yaşıyor. O sezonun sonunda Konyaspor küme düşmüştü. Şimdi de önünde 4 maç var ancak ben yine de kümede kalmasının çok kolay olmadığını düşünüyorum. Konyaspor'un iç saha performansına baktığımızda da bu sene ligin en zayıf takımlarından. Yani ben Fenerbahçe için çok zor bir maç olacağını düşünmüyorum.
Muhtemel 11'lere bakacak olursak Konyaspor'un 4-2-3-1 formasyonuyla başlayacağını düşünüyorum. Kalede Slovik, sol bekte Ahmet, stoper ikilisi Adil ve Damjanovic, sağ bekte Guilherme, önlerinde Enzonzi ve Soner ikilisi, sol kanatta Alessandro, sağ kanatta Luka Prip, 10 numarada Cicaldau ve en ileride Sokol Çikalaşi'yi bekliyorum. Fenerbahçe'nin de keza Konyaspor gibi 4-2-3-1 formasyonuyla başlayacağını düşünüyorum. Kalede Livakovic, sol bek Ferdi, stoper ikilisi Djiku ve Becao, sağ bekte Osayi, önlerinde Fred ve Krunic, sol kanatta Tadic, sağ kanatta İrfan Can, 10 numarada Szymański, forvette de Dzeko veya Batshuayi'nin başlayacağını düşünüyorum. Konyaspor'da sarı kart cezası olan Etemi ve Sambu bu maçta forma giymeyecek fakat zaten iki isim de ilk 11'in vazgeçilmez isimlerinden değildi. Fenerbahçe'de ise Beşiktaş maçında sakatlanan milli oyuncu İsmail Yüksek maçta forma giyemeyecek. Yerine Krunic'in ve 3 yerli kuralından dolayı da Beka yerine Çağlar'ın oynayacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'de hem Ferdi hem Osayi sürekli ataklara katıldığı için Konyaspor'un Fenerbahçe kalesinde kanatlarda kademe boşluğu oluşturarak gol arayacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin organize gelişen atakları genelde sol kanattan, yani Tadic'in kanadından gerçekleşiyor. Topu Tadic veya Ferdi'ye ulaştırıp ceza alanına ortalarla gelmeyi deniyor Fenerbahçe. Fakat Konyaspor stoperi Adil Demirbağ her ne kadar ikili mücadele konusunda çok iyi bir isim olmasa da topları uzaklaştırma ve atakları savuşturma konusunda gayet iyi bir isim. Fenerbahçe kontra atakla geldiğinde ise genelde Osayi'nin hızını kullanarak rakibi önde yakalayıp topu ayağı düzgün iki isim İrfan Can ve Szymański'ye ulaştırıp bu iki isme şut çektirerek gelmeyi deniyor. Konyaspor'un orta alandan oluşacak atakların ise genelde Krunic üzerinden olacağını düşünüyorum. Fakat senin de bildiğin üzere Konyaspor'un asıl sıkıntısı defans değil, Konyaspor asıl sıkıntısını gol yollarında çekiyor.
Ya Konyaspor'a baktığımızda senin de söylediğin üzere geçen haftaki kadrodan farklı bir kadroyla çıkmayacaktır. Aslında Konyaspor sezon başında yaptığı transferlerle örneğin Endao, Sokol Çikoliçi bireysel anlamda iyi isimlerdi. Ancak Konyaspor'un bu sene sorunu takım oyununu uygulayamamasıydı. Ben Konyaspor'un bu konumda olmasının en büyük sebeplerinden birini de bu görüyorum.
Maça dönecek olursak Konyaspor bu maçta özellikle Tadiç ve İrfan Can'a dikkat etmeli. Tadiç ve İrfan Can ceza sahası dışından ve etrafından tehlike yaratabilecek oyuncular. Yani bu sebeple bu maçta Konyaspor savunmasına çok iş düşüyor. Ancak yine istatistiklere bakıldığında Konyaspor bu sene ligin en çok gol yiyen takımlarından biri. Bu konuda ne kadar başarılı olabilirler? Bunu maçta hep birlikte göreceğiz. Son olarak sana skor tahminini sorayım. Sence maç kaç kaç biter?
Ben maçın 1-0 ya da 2-0 Fenerbahçe galibiyetiyle sona ereceğini düşünüyorum. Çünkü Konyaspor küme düşmemek için bu maçta bir puana razı bir oyun sergileyecektir. Fakat Fenerbahçe Konyaspor defansını maçın son dakikalarında açıp gol bulacaktır. Bir de senden skor tahmini alalım.
Ben de şöyle düşünüyorum. Fenerbahçe eğer rakibinin durumunu umursamayıp maçı ciddiye alırsa 3-0, 4-0 gibi skorlarla maçı kazanacağını düşünüyorum. Yani özetle maçta ipler Fenerbahçe'nin elinde olacaktır. Ancak şunu da söylemek istiyorum ki bu maçta 3 puan dışında alınacak herhangi bir sonuç Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansını bitirecektir. Teşekkür ederim yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.